Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan bir Erangel videosu. Yanımda Nihat var. SV2'den o da yeni ekibimize katıldı. Zaten ekip alımlarımız da vardır. Şu an 11-12 kişilik bir ekibimiz var. Gelmek isteyen varsa SV2 e-sport Instagram hesabına yazabilir. Oradan zaten admin bakıyor bütün mesajlarınıza. Yani oradan ekibe gelmek istiyorum diyorsunuz. Sizin oyunculuğunuza falan bakıyor. Nasıl birisi olduğunuza bakıyor. Gelebilirsiniz. Bakalım. İkinci Erangel bu arada. Demişimdir herhalde de bir hatırlamıyorum. O yüzden like ve abone olmayı da unutmayın kanala. Ölüyorsun direkt.
Tamam o zaman al şurayı.
Uy. Oğlum, senin ben joystick'ine tüküreyim adam. Tamam mı? Bu ne oğlum? Bir anda herkes birbirini kesmeye başladı. Bekleyin, relax babacım, relax. RCB.
Şimdi
Mısın kral sen?
canımı bastım.
Önümde adam. Şerefsiz, ben siz oraya şey yapmayın. Ben de katılayım. Eylem kuşu. Tamam, relax. Ne dolu mu onlar?
Efendim?
Oğlum ben bot maçı zannediyordum. İyice adam geldi lan.
He. Gel hadi gel, içeriye girdim ben.
Güzel, geliyorum. Güzel. Aşağı taraf fight'ı var ya.
Aşağı taraf fight bot ya galiba.
Adam. Bir dakika. Neyse bırak insin ya.
Aynen nerede? Allah benim önümde, benim önümde.
Orta iki baygın. Gelemem şu an.
Ya.
Tamam, nice babacım, nice.
Oros. Oros.
Evet.
What the fuck ya.
Sıkıntı yok. Kendi başıma deneyeceğim.
Ya attı Oros.
Ne oldu oğlum?
Adam şey ya. Ben atlıyorum mu? Atlayayım mı ana yere?
Demin bir trafik kazası oldu. Adamın arabayı süren adam adamın ananı satayım ne oldu? Araba adamın altı anan.
Oğlum aşağıda bir takım var.
Orospu çocuğu ya.
Çok sağlamlar bak. Her yer çok sağlam.
TikTok Zeus.
Gelmen lazım. Ben nane yedim gibi.
Kanka.
Awesome. Thanks.
Oğlum önümde adam gidiyor. Oğlum benim telefon şu an kastıysa diğerlerininkini düşünemiyorum bak. Eylem kuşu ikinci defa vuruşum. Oğlum! Nihat gelme.
Ne oldu?
Kanka telefon çok fena felaket kasıyor.
Zaten gelmiş. Oha benim hangi yumruk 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 yumruk. Beni vuran herifti ya.
Oğlum direkt finish yedim vallahi, hiç bilmiyordum. Bir de sen bu kasmayla şu an adım attığıma dua et, yaşadığıma dua et. Belki videoda gözükmüştür hatta.
Sen hayırdır ya? Pusmuş var ya bir göreceksin. Oğlum herif vazgeçti ya. Ançer böyle.
Babacım. Muazzam reflekslerimden sonra.
Adam atladı. Babacım adam atladı. Büyük ihtimal var ya Zeus atlamıştır.
Abi büyük ihtimalle kayıt açık diye böyle oldu. Ha bak gene beni hebire şu kayıt açık olunca salmıyorlar. Hebire mesaj geliyor. Kaydın herhalde açık olduğunu biliyorlar. Güzel kill aldım lan Nihat ben.
Atakan ben burayı açtım la.
Nereye?
Ben burayı temizledim.
Tamam orası sen hallettin. Açıyor onlar. Evet. Aşağı mı atladı? Ha ben bu kadar kasmaya şey değilim. Hayatımda ilk defa böyle kasıyor.
Ben buradan çıkıyorum agacım ya.
İçerisi dolu sesini aldım. Şu kutu arkası değil mi?
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Oğlum. Oh.
Atakan helalsin be.
Abi. Şu kasmaya rağmen ben bunu aldıysam adam ölmem.
Awesome. Thanks.
Adamın da kolsuzluğu tuttu. Dolu. Aha dolu dolu dolu.
Vallahi mı?
Yes.
Yakında mı geleyim uzaktan mı oynuyorum ben? Atakan uzaktan oynayayım mı?
Botla bu.
AVM var ya.
Bekle bakalım. Çıkma kankam sen. Diğer bence gerçek. Bu kat değil, bir üst kat. Şu an. Yok.
Megatron'dan geliyorum.
En üst kat. Okey.
Abi aşağı inemiyorum.
Oğlum bot lan herhalde.
Bot ya.
Bot mu? Ya tüküreyim.
Bot tabii.
Yarım saattir şunu uğraşıyorum.
Awesome. Thanks.
A few moments later.
Burada bir bilgilendirici metin geçiyorum hemen. Arkadaşlar vantilatör açtık. Uuu diye bir ses gelebilir. O vantilatör sesi.
Help!
Ne oldu lan?
Atakan gelmen lazım. Oğlum adam önümüzde ya.
Benim ben.
Şeyi patlat patla. Gel amına koydum seni.
Ya bir bota bu kadar uğraşıyorsak biz o
Oğlum hayır ya, şeyi patlattı ya. Vallahi hiç çok kötü değildim.
adam.
Adam mı?
Hı. Ben alırım ama ya.
Hayır.
Oğlum şey de var şimdi. Gel gel.
Ay sen de adam gelin.
Gel. Böyle bir canlanma da bitti.
Ne şey geliyorum
Hiç yapmam. Adam. Gerçek ya. Bomba. Bomba.
Herif benim üstümde.
Oğlum benim üstümde var. Gel sen oradan ben 1 2 3. Orada bir pusmaya gitti o zaman. Ben nerede pustum söyleyeyim mi? Bak şimdi. Yanlış bildim.
Yanlış gördüm. Gördün mü bu adamı? Nereye gittim?
Ben de gördüm adamı da. Oğlum var şimdi yolda gireceğim. Oradan çıkacak bak.
Ya tamam adam yok geldik ya.
Bırak uğraşma ya. Tamam.
Ya.
Ne bir de var ya.
Ben gidiyorum.
Ben bana bir tilt olurum. Çünkü bazı aptallar böyle yapıyor.
Ben gidiyorum, hadi alana gidelim. Alan ortasına git.
Alan ortasına git.
Oğlum yürüme. Oğlum adam burada. Atakan adam burada.
Awesome.
O herif.
Üstünden hangi kıyafet vardı?
Mumya. Şey mumya.
Tamam doğru. Oydu, olmuş.
Oğlum bu oyun bozuk amına koyayım. O nasıl olur ya?
Evet, bugün size bir sosyal deney çekeceğiz. Bu buggy'nin üstüne drop'u yerleştirebilir miyiz? Yerleştiremeyiz. Altlı çalışmamız. Oğlum baktığım drop'a tekrardan geldim baktım.
Sıra bende. Ha yok, başkası gitti.
Unuttum ki. Abi unuttum ki.
B24 amına koyayım.
İşaret.
Bilmiyorum, göremedim ama o azdı. Abo 4 4 4.
Oha lan!
Oğlum bir dakika, elim ayağıma dolaştı. Stres oldum, iki baygın. Kaya.
Arkadan sıkanlar var.
Yes, yes. Oğlum çok aptalca oynadım lan. Kendimi görünce aptal diyeceğim büyük ihtimalle.
Ananın amı. Vuruş seyret. Vuruş seyret. Vuruş seyret. Vuruş seyret. Öldü ya. <laughs> Öldürdü ya. Bir tane molly salladım.
Kafaya attım ben buraya.
Molly at. İki kişiye, iki kişiye.
Çıkıyor oğlum.
Anam sağ var.
Abi ben bu kasmayla yemin ederim gram oynayamam.
Bir molotof yaktım.
Oğlum birisi bindi kaçtı, bir dakika. Abi yok, olmuyor. Yapamıyorum.
Awesome.
Bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar. Gel seni mi yaktım ben? Atakan bu herif gerçek. Bu arada Atakan sen hani senin dediğin herif bu.
Ya göreceğim ben var ya şu an, bak videodan göreceğim. Felaket bir şeydeyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Her yer kasıyor.
Göstersene.
Bir şey oluyor.
Adam nerede ben göremiyorum.
Kayadır büyük ihtimalle. Oradan sık çünkü. Başka yer yok.
Hangi kaya?
Ağaçmış.
Hangi kaya?
Hangi kaya oğlum? Şu kaya işte.
Marked a location.
İşaret.
Adam.
Öldürüyorum herifi. Öldürüyorum herifi.
Help!
<laughs> Oğlum.
Hayır, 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 hayır.
Senin ben.
Hayır. Atakan gelip vurman lazım bu herife. Kaçsın lan.
Oğlum bak bir de şunu şöyle yaparım.
Atakan koruman lazım. Koruman lazım.
Zorbalığa artık dayanamıyorum.
Atakan herif nerede?
Burada işte yatıyor. Bak <laughs> klinikte kalktı gidiyor. Uy, headshot vurdum. Nick cam basacak büyük bir ihtimalle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şurada, şurada, şurada görüyor.
Molotov attı. Bir dakika, şunu şu tepeye çıkayım mı bir?
Atakan ben bu herifi...
Hayır hayır. Oha lan, canımı ne yaptı? Lan ben ölüyorum. Tamam, ölmüyormuşum. Nihat. Öleceğiz lan herhalde.
Yok lan hallettim.
Ha.